Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Mars'la ilgili sorularımıza cevap arayacağız. Neden Mars? İlk sebebi tabii ki Ay'ı saymazsak en yakınımızdaki gök cisminin Mars olması. Evet, aramızdaki uzaklık dünyamız ve Mars'ın en yakın olduğu zaman sadece 57 milyon kilometre falan. Şuradan şura. Günümüz teknolojisiyle Mars'a ulaşmak mümkün ama çok da kolay değil. İkincisi, Mars'ta donmuş durumda olsa da su var. Üçüncüsü, sıcaklık uzay boşluğu ve diğer gezegenlere kıyasla çok daha makul seviyelerde. Dördüncüsü, güneş panellerimize yetecek kadar güneş ışığı var. Beşincisi, Mars yer çekimi dünyanınkinin yaklaşık %38'i kadar. Bilim adamlarına göre insanlar bu duruma uyum sağlayabilirler. Altıncısı, içeriği çok iyi olmasa da bizi kozmik ışınlardan ve güneş radyasyonlarından koruyacak ince bir atmosferi var. Ve yedincisi, gece gündüz döngüsünün süresi dünyanınkine oldukça yakın. Mars 4 milyar yıl önce hayata elverişli bir gezegendi. Nitekim Mars atmosferinin dünyadan 1,5 milyar yıl önce oksijen içerdiği araştırmaların sonucunda ortaya çıkmıştır. Gerçek ne olursa olsun bugün Mars'ın hiç oksijen içermeyen ve solunamayacak kadar ince olan zehirli bir karbondioksit atmosferi var. Mars sahip olduğu suyun büyük kısmını kaybederek kurak kızıl gezegene dönüştü. Geri kalan su rezervleri de kutuplarda ve yer altında buz halinde toplandı. Bunun sebebi güneş rüzgarının korumasız Mars atmosferini uzaya üfleyerek yok etmesi. Atmosferi olmayan bir dünya hızla buz kesiyor ve basıncı çok azaldığı için -90 derecelik müthiş soğuklara rağmen yüzeyinde sıvı su tutamıyor. Su ya donuyor ya da buharlaşarak uzaya kaçıyor. Maven uydusunun analizlerine göre Mars atmosferini çok hızlı bir şekilde kaybediyor. Saniyede 113 gram çok yüksek bir kayıp hızı. Yüzeydeki su basınç azlığı yüzünden buharlaşıyor ve Mars'ın düşük yerçekimi nedeniyle kolayca uzaya kaçıyor. Yerden 30 kilometre yüksekte güneş rüzgarının taşıdığı yüklü parçacıklar radyoliz yoluyla su moleküllerini parçalıyor. Serbest kalan hidrojen atomları uzaya kaçıyor. Daha ağır olan oksijen atomları ise Mars'a geri dönüyor ve gezegen kabuğundaki demirle birleşip demir oksit yani pas oluşturuyor. Böylece Mars pas tutarak kızıl gezegene dönüşüyor. Mars'ın atmosferi neden korumasız?
Çünkü Mars'ın güneş rüzgarını büyük ölçüde saptıran ve atmosferi koruyan bir manyetik alanı yok. Özellikle güneş püskürmeleri sayesinde güneşten uzaya savrulan şiddetli güneş fırtınaları sebebiyle güneş rüzgarının şiddeti 10 ila 20 kat artıyor ve bu da Mars atmosferini tüketiyor. Sonuç olarak Mars atmosferi Dünya atmosferinin sadece %1'i kalınlığında ve bu kadar ince atmosferin su tutması veya hayata elverişli olması imkansız. Manyetik alanı olmayan gezegenler güneş karşısında savunmasız ve çıplak. Bizim yazın açıkta kalan yerlerimizi güneşin yakması gibi. Tabii biz güneşin zararlı ışınlarından o kadar etkilenmiyoruz. Mars'ın neden manyetik alanı yok? Mars küçük bir gezegen ve bu nedenle iç kesimleri hızla soğudu. Oysa bir gezegenin manyetik alana sahip olması için sıcak bir çekirdek ve güçlü bir dinamo etkisi gerekiyor. Örneğin Dünya'nın katı sıcak bir iç çekirdeği var ve bu çekirdeğin etrafında ters yönde biraz daha yavaş dönen sıvı dış çekirdeği var. Böylece Dünya'nın demir ve nikelden oluşan çekirdeği kendi çevresinde dönmeye devam ederek güçlü bir manyetik alan oluşturuyor. 4 milyar yıl önce Mars'ın da güçlü bir manyetik alanı vardı ama daha sonra Mars çekirdeği dondu ve atmosferi koruyan manyetik alan yok oldu. Bunun ikinci sebebi Mars'ın Ay gibi büyük bir uydusunun olmaması. Onun da bir uydusu var ancak bir asteroid. Bu yüzden 4 milyar yıl önce Mars'a çok sayıda asteroid çarptı ve bu gezegenin kabuğunu eritecek binlerce kilometre derinliğindeki çekirdeğe kadar ulaşan güçlü şok dalgaları üretti. Bu da Mars çekirdeğinin donmasını durdurdu. Kısacası Mars'ın içi dökümhanede yanlış tavlanan demir gibi bozuldu. Mars küçük bir gezegen olduğu için Mars kabuğu eriyince gezegenin soğuması ve çekirdeğinin yavaşlayarak donması hızlandı. Böylece atmosferi ve okyanusları koruyan manyetik alan yok oldu. Böylece Mars atmosferini 400 milyon yıl içinde kaybetti. Peki Mars'ı dünyalaştırmak nasıl mümkün olabilir? Mars uzun yıllardır umut verici gezegen B olarak var olmuştur. İnsanlar uzun süredir Mars'ta yaşama olanaklarını değerlendirdiler. Mars'ı günümüz dünya şartlarına uygun hale getirme projelerine de terraform denir. Mars'ı dünya benzeri bir hale getirmek için sıcaklıkları yükseltmemiz, suyun sabit bir şekilde sıvı halde kalmasını sağlamamız ve atmosferi kalınlaştırmamız gerekir.
Mars'ı dünya benzeri bir hale getirebilmek için.
Bunu nasıl yapabiliriz? Mars'ta halihazırda mevcut olan sera gazlarını kullanarak teorik olarak sıcaklıkları artacaktır ve gezegeni dünya benzeri yapmak için atmosferi yeterince değiştirilebilecektir. Kızıl gezegende önemli ölçüde ısınma sağlayacak kadar bol miktarda bulunan tek sera gazının karbondioksit olduğunu belirttiler. Ne yazık ki Mars'ta gezegeni dünya benzeri yapmak için yeterli karbondioksit olmadığını da keşfettiler.
Mars'ta karbondioksit kayalarda ve kutup buzullarında bulunur. Atmosfer basıncını 3 katına çıkarmak için yalnızca yeterli erişilebilir karbondioksit vardır. Mars'ı başarılı bir şekilde biçimlendirmek için atmosferin yeterince yükseltilmesi gerekiyor. Böylece insanlar uzay kıyafetleri olmadan etrafta dolaşabilir. Ancak kızıl gezegenin atmosfer basıncını 3 katına çıkarmak kulağa çok şey gibi geliyor. Dahası Mars'ta daha fazla karbondioksit olsa bile çoğuna erişmek çok zor olacak ve bu gazı gezegenin atmosferine salmak çok çaba gerektirecek. SpaceX CEO'su Elon Musk tarafından tercih edilen bir seçenek olan doğrudan patlayıcılarla patlatılarak veya kutup başlıklarına inip miktarı artıracak şekilde atmosferdeki tozu yükseltmek için patlayıcılar kullanılarak karbondioksit kutuplardaki buz kapaklarından serbest bırakılabilir. Nabza göre küresel ısınma diyoruz. Dünyamızda bizlerin sonunu getireceğinden endişe ettiğimiz küresel ısınmaya Mars'ta ihtiyaç duyacak olmamız ne garip bir ironi, değil mi? Tıpkı balıkla insan gibi yaşam için suya ihtiyaç var fakat içinde yaşayamayız. Ama balıklar da sudan çıkınca yaşayamazlar. Bunun gibi. NASA'nın Kaliforniya'daki Ames Araştırma Merkezi'nden Chris McKay, yeterince karbondioksit varsa başladığımız 100 yıl içinde Mars'ı ısıtabiliriz diyor. Bir gezegeni nasıl ısıtacağımızı biliyoruz. Bunu dünyada yapıyoruz. Temel soru, yeterince malzeme var mı? Bu noktada büyük bilim adamı Arşimed'in bana bir dayanak noktası ve yeterli uzunlukta bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım sözü akla gelir. Bir diğer sorumuz da bu çünkü. Elimizde yeterince malzeme, teknoloji var mı? Hayır, şu an yok. Bu ileride olamayacağı anlamı taşımaz. En azından Mars'ın atmosferinin karbondioksit bakımından zengin olması ve kutuplarda da donmuş karbondioksit yani kuru buz bulunması bizim yararımıza. Zira bu bir sera gazıdır ve termal enerjinin hapsolmasını sağlar. Ki fosil yakıt kullanan sanayimiz karbon salınımı ile dünyada sera etkisini arttırıp sıcaklığın kaçmasını engelliyor ve küresel ısınmaya sebep oluyorsa Mars yüzeyi sıcaklığını da aynı şekilde sera gazları ile arttırdığımızda bu sıcaklık karbondioksit sayesinde gezegende hapis kalacaktır. Sıcaklık arttıkça kutuplardan daha fazla kuru buzun çözülüp atmosfere karışması ile zincirleme bir reaksiyon oluşur.
Sıcaklık.
Daha fazla karbondioksit hem sera etkisini hem de atmosfer basıncını arttıracaktır. Bu basınç basınçlı kıyafet giyme ihtiyacını ortadan kaldırmaktadır ancak hava hala zehirli ve solunmayacak kadar incedir.
Bazı projeleri söyleyeceğim size. Mavi Mars projesi, birkaç derecelik sıcaklık artışı kutuplarda zincirleme bir reaksiyon başlatacak miktarda kuru buz süblimleşmesi için bize yeter. İlk ısıtma için birçok farklı yöntem önerilebilir. Örneğin atmosfere asteroidlerle ve uydularla bolca bulunan amonyak katmak. Amonyakta bulunan nitrojen sayesinde sera etkisi artırılabilir ya da Titan'da bolca bulunan metan ve diğer hidrokarbonları kullanarak sera etkisinde katkıda bulunabiliriz. Kloroflorokarbon gazlarının kullanımı sera etkisini oldukça verimli bir şekilde artırılabilir. Ancak bildiğimiz gibi artık salınımları yasak olan bu gazlar ozon tabakasını yok etmektedir. Başka bir fikir de yörüngeye güneş ışığını yansıtan ince pet filmi ya da benzeri bir malzemeden yapılan aynalar yerleştirip bunlarla kutuplardaki kuru buzun çözünmesine yardımcı olmak ve gezegeni ısıtmaktır. Bununla birlikte halihazırda Mars'a ulaşan güneş ışığını daha verimli kullanmak amacıyla koyu bir toz tabakasıyla kutupları kaplayıp daha çok ısınmalarını sağlamak da bir çözüm olabilir. Projede Mars'taki su buzları eridiğinde alçak bölgelerin suyla kaplanacağı ve büyük okyanuslar oluşturabileceği hesaplanıyor. Yeşil Mars Projesi. Ya da bu iki uyduyu kullanmak yerine koyu renkli algler ve yosunlar da kullanılabilir. Böylesi mikroorganizmalar atmosferdeki karbondioksiti karbonhidratlara dönüştürürken düşük miktarda oksijen üretimi sağlarlar. Alman Havacılık ve Uzay Merkezi'nin raporuna göre Mars Simülasyon Laboratuvarı'nda yürütülen çalışmalarda sadece 34 günde yosunların Mars ortamına uyum sağladığı ve şaşırtıcı derecede verimli fotosentez kabiliyeti gösterdiklerini tespit etmişlerdir. Bitki ekimi yapabilecek toprak zenginliği elde ettiğinde de kızıl gezegen mavi yeşil bir bahçeye dönüştürülecek şekilde ekilerek ormanlarla kaplanacaktır. Amonyak dolu asteroid çarpıştırmak ve Titan'dan gaz ithal etmek yerine yörüngeye aynalar yerleştirmek ve yosunları kullanmak daha verimli ve ucuz olacağı gibi gözüküyor. Özellikle böyle aynaları asteroid madenciliği sayesinde uzaydan çıkartılan maddeler ile doğrudan uzayda üretmek, dünyada üretip fırlatmaktan daha kolay ve ucuzdur. Mars dünyalaştırıldıktan sonra elbette sorunlar bitmeyecek. En büyük problem manyetosferin yetersizliği ile atmosfer kaybının devam edecek olması olacak. Güneş rüzgarlarının etkisiyle kaybedilen atmosfer oldukça düşük miktarda olsa da en nihayetinde milyonlarca yıl içinde etkisi hissedilebilir. Bir sonraki problemimiz de radyasyon olacaktır.
Manyetosfer olmadan radyasyonu bir tek yoğun atmosfer yalıtıyor olacak ve elbette bu belli ölçüde bir koruma sağlasa da en nihayetinde dünyadaki radyasyon dozundan daha yüksek olacaktır. Yine de bilim insanları yoğun atmosfer altında alınacak radyasyon dozunun ölümcül olmayacağı ve bu canlıların bu koşullara adapte olacağı konusunda hemfikirler. Biz Mars'ta atmosfer oluşturmayı başarsak bile Mars'ın olmayan manyetik alanı ve düşük kütle çekimi nedeniyle güneş rüzgarları tarafından atmosferi sürekli olarak eritildiği için oluşturduğumuz yeni ve kalın atmosfer de uzun vadeli olmayacaktır. Çünkü şu an Mars'ın manyetosferi yok denecek kadar azdır. Dünyamız ile Mars arasında en önemli farklardan biri de budur. Bizim dünyamızın erimiş metallerden oluşan ve sürekli hareketli olan canlı, sıcak bir çekirdeği vardır. Bu çekirdek sayesinde dünyamız elektrikli bir alan üretir. Bu elektromanyetik alan sayesinde güneşten gelen ölümcül radyasyona karşı ciddi bir koruma sağlarız. Elektromanyetik alana manyetosfer denir. Manyetosfer sayesinde bu ölümcül parçacıklar dünya yüzeyine ulaşamazlar. Bizim dünyamızda yaşamı koruyan bu manyetosfer Mars'ta güçlü bir şekilde bulunmuyor. Bu yüzden yüzeyi ve atmosferi güneşin ölümcül ışınlarına karşı korumasız kalıyor. Atmosfer kaybını önlemek için gezegene manyetosfer sağlayacak bazı fikirler mevcut. Örneğin Mars'ın yörüngesinde inşa edilecek ve gezegeni çevreleyen güneş enerjisiyle çalışan elektromıknatıslarla dolu bir halka manyetik alanı sağlayabilir. Ve birkaç benzeri fikir dünyalaştırmayla kıyaslanınca bile oldukça uçuk kabul edilse dahi teorik olarak mümkündürler. Mars'ın en büyük problemi ise dünyaya kıyasla düşük yerçekimidir. Dünyada yerçekimi güçlü olduğu için dünyadaki bir insan Mars'ta doğmuş bir insan da dünyada sağlıklı bir yaşam sürdürmesi mümkün olamaz. Diğer bir fikir ise Mars'ta küresel ısınmaya yol açacak ve Mars atmosferinin yaşama uygun hale gelmesini sağlayacak fabrikalar kurmak. Ama tahmin edersiniz ki bu da günümüz şartlarında yine uçuk bir fikir. Bir başka fikir de Mars'la göktaşlarını çarptırmak. Bu olaydan biz dünyaca çok korkarız ama yaşam için de Mars umut ışığı olabilir. Garip bir ironi olmakla birlikte mantıklı olabilir. Mars'ın uydusu olan Phobos ve Deimos birer göktaşı olması işimize yarayabilir. Bunları bir şekilde yerlerinden Mars'ın kutuplarına hızla çarptırabiliriz. Böylece kutuplardaki buzu kısa bir sürede buharlaştırabiliriz ve gezegene kütle kazandırabiliriz. Kütlesini arttırmak, çekirdeğini sıcak tutabilmesini ve atmosferini kalın tutmasını sağlayacaktır. Bir başka çılgın fikirse Mars'a asteroid çarptırmaktır. Mars ile Jüpiter arasında bulunan asteroid kuşağından bazı asteroidleri kontrollü bir şekilde yörüngesinden çıkartıp Mars'a çarptırabilirsek yine Mars'a bir kütle kazandırmış oluruz.
Bunun için bir asteroidin saniyede minimum 4 kilometre hızla Mars'a çarpması gerekiyor. Böyle bir çarpışmanın 70.000 megatonluk bir hidrojen bombasına eşdeğer olacağı düşünülüyor. Bu da çekirdeğinin yeniden ısınmasını ve harekete geçmesini sağlayabilir. Tıpkı kalbi durmuş birine yapılan kalp masajının yeniden kalbi çalıştırdığı gibi. Son olarak ve en uygulanabilir yönteme gelelim. Mars'a termonükleer bombalar patlatmak. Tüm bu fikirler Mars yüzeyini ısıtmak ve böylece gezegen koşullarını yaşanabilir hale getirecek döngüyü başlatmayı hedefliyor. Ama işin ironik tarafı doğru yöntem bir şekilde uygulansa bile Mars'ın canlılar için ikinci bir dünyaya dönüşebilmesi için birkaç milyar yıllık bir bekleme gerektiriyor. Arkadaşlar, umarım Mars hakkında sorularınızın yanıtını almışsınızdır. Mars'ı dünyalaştırmakla ilgili ve Mars'ın neden dünyaya benzemediği ile ilgili bütün fikirleri size sunmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Birçok siteden araştırma yaptım sizler için. Bu gibi bilim konularını merak ediyorsanız kanalımı takipte kalın lütfen. Hepinize iyi ve sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.